Merhaba sevgili astroloji severler. Ben astrolog Sinem Angay. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. yirmi üç Eylül ve yirmi dokuz Eylül haftası bakalım yükselen burçlarımızı neler bekliyor. Sevgili koçlar, sizler bu hafta oldukça maddi ve manevi olarak kazançlı çıkacaksınız. Satürn sizlerin bilinçaltında kararlarınızı ve düşüncelerinizi yeniden sorgulatıp sağlamlaştırdı. Hayatlarınızda bu değişim ve dönüşümle birlikte çeşitli fırsatlarla kendinizi çok daha iyi hissedeceğiniz bir hafta sizleri bekliyor olacak. Gelelim boğalara. Sevgili boğalar, sizler bu hafta Güneş terazide ve Venüs Akrep burcunda yer alırken ilişkilerimize denge kurmak, dengede durmak isteyeceğiniz bir hafta olacak sizler için. Uzun süredir görüşmediğiniz bir akrabanız, aile ferdiniz ile herhangi bir konuda iletişime geçmek zorunda kalabilirsiniz. Bu dönem iletişimde aksaklıklar keza yaşayabilirsiniz. Kendinizi net, anlaşılır ifade etmenizi tavsiye ediyorum bu dönemde. Satürn sizleri sosyal çevrenizde yeniden gözden geçirme, geçirmeye davet ederken arkadaş çevrenize yeni bir düzen getirmek isteyeceksiniz bugünlerde. Gelelim yükselen ikizlere. Sevgili ikizler, bu hafta gökyüzünde aşk çanları sizler için de çalacak. Aşık oluyorum, yerinde duramıyorum sloganlarını söyleyeceksiniz adeta. Bu hafta aile hayatınız ve düzeninizle ilgili yeni kararlar alıp uygulamaya geç- geçmek isteyeceksiniz. Kendinizi bazı açılardan kurban etme politikasına girebilirsiniz. Aman dikkat. Merkür Başak seyrinde sizleri bazı konularda daha detaycı, konuları daha detaycı olmanızı ve ele almanızı meyil verebilir. Hayaller ve gerçekler arasında denge kurmakta zorlanabilirsiniz. Gelelim yükselen yengeçlere. Sevgili yengeçler, Plüto Oğlak Burcu'nda son dereceler seyrinde hareket ederken kiminizi evlilikleriyle zorlarken kiminizi ortaklı işleriyle değişime zorladı. Bu hafta hayatınızda bazı şeyleri değiştirmek ve düzeltmek isteyeceksiniz. Sosyal çevreniz ve arkadaşlar, arkadaşlarınız tarafından da güzel destekler göre, görebileceğiniz günler olacak. Gelelim yükselen aslanlara. Sevgili aslanlar, bu hafta arkadaş çevrenizde daha önce çözümlenmeyen konularınız var ise bunları yönetmek ve çözümlemek isteyeceğiniz bir güzel zamanlar olacak. Haftanın ilerleyen günlerinde kendinizi daha e, özgüvenli hissedebilirsiniz. Maddi ve manevi olarak da kazançlı olacaksınız bugünlerde ve çeşitli fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Gelelim yükselen başaklara. Sevgili başaklar, bu hafta ödemeleriniz artabilir. İletişim konusunda bazı şeyleri abartmaya meyilli olabilirsiniz. Bugünlerde duygusal olarak yara, yaralanmalara açık günlerdesiniz. Hassasiyetleriniz artabilir. İletişimi doğru yönetmenizi, her şeyi kafada büyütmemenizi tavsiye ediyorum. Merkür Başak seyrinde daha mantıklı davranmanıza sağlayacak. İş hayatınızda ve ortaklı işlerinizde daha temkinli ve dikkatli olmanızı fayda var bu hafta içerisinde. E, flörtler konusunda da gökyüzü sizleri daha çok emek verip e, çabalayan yükselen Başak burçları için de destekliyor olacak.
Gelelim yükselen terazilere. Sevgili teraziler, iyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız. Bir ay boyunca güneş tepenize sizleri aydınlatacak. E, Venüs Akrep seyrinde sizlerin değer yargılarını aynı zamanda sorgulatacak. Ayrıca geçmişten gelen maddi konularda alacak verecek gündemleriniz oluşabilir tekrar. Kendinizi daha özgüvenli ve net ifade edeceğiniz bir hafta olacak sizler için. Gökyüzü bu hafta aşk açısından sizlere de göz kırpıyor olacak. Gelelim yükselen akrepleri. Sevgili akrepler, sizlerin hayatında balık dolunayı ile aşk kapılarınız yeniden çalmaya başladı. Bazılarınız eski sevgiliniz dönüş yaparken bazılarınız eskiden tanıdığı birileriyle yeni bir ilişkiye yelken açtı. Uranüs sizleri uzun zamandır ilişkiler evinize ışık tutarken bazılarınıza evlilik kararları aldırdı bu süreçte. Bu hafta sosyal medyada, sosyal mecralarda ve sosyal çevrede çok daha görünür olacağınız ve yeni fırsatlarla karşılaşacağınız bir hafta olacak. İkili ilişkilerinizde iletişim krizlerini büyütmeyin. Gereksiz konuşmalardan ve dedikodulardan uzak durmanızı tavsiye ediyor, tavsiye ediyorum bu hafta. Gelelim yükselen yaylara. Sevgili yaylar, bu hafta uzun süredir beklediğiniz devletle ya da bankalarla ilgili e, gündemleriniz varsa bu alanda çözümlenmeler gelecek hayatlarınıza. Hukuki ve davalarla ilgili gündemleriniz oluşabilir keza. Ya da daha önceden bu konularla ilgili beklediğiniz haberler varsa keza bu haberler de gelebilir. Mantıklı düşünerek hareket etmenize fayda var bu hafta. E, ortaklıklarınız ve ilişkilerinizle ilgili, ilgili sorunlarınız da aynı zamanda çözümlenecek. Gelelim oğlaklara. Sevgili oğlaklar, Plüto burcunuza sizleri kendinizi yeniden inşa etmeniz gerektiğini oldukça ikna etmeyi başardı. Bu hafta harcamalarınız artabilir. İş ve kariyer hayatınızda yaratıcılığınız ön planda olabilir. Bu hafta ani kararlardan fevri davranmaktan uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Gelelim yükselen kovalara. Sevgili kovalar, sizler bu hafta kariyer ve iş hayatınız aktifleşiyor. Ticaret hayatınıza alacak verecek konularında hesaplarınızı iyi yapmanızı tavsiye ediyorum. Ortaklı ve ikili ilişkilerinizde de bolca iletişim odaklı bir hafta olacak sizler için. Yükselen balıklar, sevgili balıklar, sizler bu hafta devletle ve bankalarla ilgili ödemeleriniz aktifleşebilir. Eskiden unuttuğunuz bazı vergiler ve borçlarınız karşınıza tekrar gelebilir. Uzun zamandır istediğiniz bir eğitim öğrenime başlayabilirsiniz. Yurt dışı bağlantılı bir işle ilgili güzel bir gelişme olabilir. Keza yeni bir yabancı dil öğrenebilirsiniz. Aynı zamanda kazançlarınızın ve gelirlerinizin artacağı bir hafta olacak. Bugünlük bu kadar sevgili astroloji severler. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Işığınız hep parlasın. Hoşça kalın.